Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda bu ne acaba'nın ikincisini geleceğini söylemiştik ve o gün bugün. O zaman Arda söz sende.
Evet arkadaşlar, burada öyle bir kalabalığız ki yani bir bilseniz yani çok komik bir video olacak.
Kamera arkası var bir de.
Ee, güzel bir video demiştim. Bir dahaki video, birinci video demiştim. Bunun ikincisi gelecek diye ve gel geldi. Ve çok zorlu olacak arkadaşlar. Valla annemler diyor ama göreceğiz bakalım. yüz abone için de teşekkür ederim. Şimdi Göksu'ya geçelim.
Evet arkadaşlar, sizin sayenizde yüz abone olduk. Sizlere teşekkür ediyorum. Geçenki videomuzda e, ne acaba videosu oynamıştık birinci bölümünü. Şimdi ikinci bölümünü oynayacağız. Hırslıyım, mutluyum. Geçelim.
O zaman şimdi Furkan'a geçelim.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, e, önceki videomuzda takım takım yarışmıştık ve bu videoda bu sefer bireysel olarak yarışacağız ve sonuncu olana, yani bilemeyene so, e, arkadaşlar e, üçümüz arasında verdiğimiz bir cezayı uygulayacağız. Bakalım kim sonuncu olacak. O zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk kim yarışmak istiyor? Ben yarış. E, ilk kim yarışmak istiyor?
Ben
Tamam.
Tamam, göster.
Son ikinci kim yarışmak istiyor?
Ben.
Tamam.
Tamam, Furkan olsun.
Üçüncü sen Umut.
Tamam, ben olayım.
Tamam, dördüncü de benim arkadaşlar. O zaman Göksu ile başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Göksu'nun eşyaları gelsin.
Evet. Evet.
Bakalım ne gelecek.
Evet, geldi. Yap bakalım Göksu.
Geldi.
Ay.
Önünde şu an.
<laughs> Bak getir. Burada.
Tadabilir, koklayabilir arkadaşlar.
Evet.
bunu biliyorum.
Ne?
Biber.
Nasıl?
Nasıl bir araba?
Bunu biliyorum.
Tadabilirsin.
Evet.
Eyvah.
Ay.
Bu biber.
Ama nasıl?
Ama nasıl biber işte? Bu, bunun zorlu olacağını söylemiştik.
Oraya da söylemen gerek.
Acı biber. Değil mi?
<laughs> Doğru bildi.
Doğru. O, ikincisi de geliyor mu?
Ama ağzım
İkincisi gelsin o zaman. Bunu kenara çekiyorum o zaman.
Evet, diğeri gelsin.
Diğeri gelsin.
Ama benim gözüm görüyor.
Furkan'da mı sıra?
Heh.
Görme o zaman. Evet, heyecanla bekliyorum.
Furkan gözüne kapatalım.
Yok yok, Furkan değil şu an. Öyle Furkan değil, öyle.
Bir de bir oldu.
Furkan'da değil mi?
Aa.
Yok yok, Göksu'ya devam.
Ha, tamam.
Evet, bir tane daha geldi. Oo.
Yani bunu bilemez ki. Bence.
Nerede ama?
Orada bak, götür.
Hadi.
Burada.
ellediğin yerde.
Tadabilirsin de koklayabilirsin de.
Evet.
Ay.
<laughs> Tadabilirsin.
Ben bunu anladım.
Söyle.
Mum mu mum mum.
Doğru.
Bravo.
Aa, gerçekten bravo.
Şimdi öbürü de gelecek mi?
Evet.
Evet, öbürü gelsin.
Bitmedi mi?
Hayır.
Bakalım ne gelecek? Çok sabırsızlanıyoruz. Yoksa getir Mehmet abicim.
Hmm. O ne?
Oo.
Hem.
Ha?
Önünde şu an.
Nerede?
Önünde.
Getir elini. Burada.
Hı.
Ey sirke bu.
Bravo.
üçte üç yaptı. Bravo Göksu'ya. O zaman biz Furkan'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Furkan'da Furkan'ın birinci eşyası gelsin.
Bulur bunu Furkan yana hastası.
Oo, evet. Furkan şu an arıyor. Bakalım bulabilecek.
Furkan bu ne?
Silah mı?
Bravo.
Açma açma.
Açayım mı?
Hayır, üç tane gelecek Furkan, açmana gerek yok.
Evet.
İkincisi gelsin.
Furkan bunu koklayabilirsin de yiyebilirsin de.
Evet.
Bak önde.
Hadi bakalım Furkan bilebilecek mi?
Havuç.
Bravo Furkan.
Oo. Tatmadan hemen anladı.
Evet. Öbürü gelsin. Sonuncusu. Evet. Önünde.
Burada.
Bir dakika. Arka... Son kaldı arkadaşlar, devam. Evet Furkan geldi eşya.
Burada.
Evet.
Hmm. Bu ne ya?
Onu koklayabilirsin de yiyebilirsin de.
Evet.
Bu sarımsak mı?
Bravo harbiden.
Görüyor ama bak size söyleyeyim. Çünkü bak burasında şeyler var.
O zaman
Görmüyor.
Vallahi görüyor. Vallahi bak görüyor.
Görmüyorum.
Görmüyor. Çocuk görmüyor.
Bu kaç?
o zaman
İki.
Bak iki görüyor, bana ne ya?
o zaman
Hep iki.
Salladı salladı. O hep iki diyor zaten.
o zaman
Hı, tamam şimdi göremez.
şaka mısınız ya?
O zaman geçelim.
O zaman Elif'e geçelim.
Bana geçelim.
Sonunda geçelim artık. Evet arkadaşlar, şimdi Elif'te sıra, birincisi gelsin.
Hadi. Gelsin.
Vallahi Göksu ile Furkan üçte üç birde.
Oo ya, bravo yani ya.
Geldi. Bunu bil- bilir ama.
Bu, burada mı?
Evet.
Evet.
O. Bu ne acaba?
Bunu bilirsin. Kolay.
Ya biliyorum bunu. Dur bir dakika ama ilk önce elimiz.
Yiyebilirsin.
Diş macunu.
Bravo.
Ama krem deyin ya. Kapat burayı. Kapat.
Evet arkadaşlar, Elif'in birinci eşyası gelsin.
Evet burada.
Evet.
Aa, bu kreme benziyor. benziyor. Şu...
Hmm.
<laughs> Evet, ne acaba?
Bakalım ne acaba? Bilebilecek mi?
Bu krem bence ama bir kokusuna ve tadına da bakmalıyım.
Tadına da bakabilirsin.
Bak bir dakika. Kokusu diş macunu gibi. Ee, cevabım diş macunu, doğru mu?
Bravo arkadaşlar. Ya arkadaşlar burada kaybeden olmayacak galiba ya. Yani herkes bildi çünkü. Bravo yani herkese. Evet arkadaşlar, şimdi Elif'in ikinci malzemesi geliyor.
Bak. Evet.
Gelsin bakalım.
Hadi gelsin bakalım.
Evet. Bu.
Evet Elif geldi. Bakalım bulabilecek misin?
Tadına bakabilirsin.
Bu böyle baharat toz gibi bir şeye benziyor.
Koklayabilirsin.
Evet.
Kokusu yok.
Ne bu?
Bilmem, bulamadım.
Yoksa arkadaşlar birisi bilemeyecek mi?
Ee, Hindistan cevizi olabilir mi?
Bravo. Gel. Evet arkadaşlar, Elif'in son malzemesi gelsin gelsin.
Burası gelsin. Gelsin bakalım.
Oo.
Bu ne?
<laughs>
Ay bu.
Büyük büyük bir şey.
Bu ne be? Gerçekten.
Elif gelinlik.
Evet, gelinlik.
Gelinlik giy istersen.
Bu gerçekten biraz zorlayıcı. Ama ben bunun adını biliyorum ama unuttum.
Değil mi?
<laughs>
Ee, tüle benziyor bu, tül tül.
Şapka. Şapka. Şapka.
Tül, bravo.
Doğru mu?
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Evet arkadaşlar, sıra Arda'da, bakalım bilecek mi?
Evet.
Evet Arda, ön.
Arkadaşlar inşallah bilirim ya. Herkes bildi.
Geldi. Geldi.
İnşallah bilirim bakalım.
Bakalım. Orada.
<laughs> Bu ne ya? Evet, şu an bakalım.
Yaprak.
Kok kokusu.
Değil. Yaprak gibi bir şey ama değil.
Ay. İçime kaçtı.
<laughs>
<laughs> Arkadaş. Bunu da iyi de, iyi de biliyorum değil mi?
Sen bilirsin.
Aa, yaprak bu.
Hayır.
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 Yaprak mı?
Hayır.
Evet.
Çalı mı?
Ha, çalı.
Bu ne ya?
Hayır.
Bu lan şey ne bu ya?
<laughs>
Ben de ismini unuttum.
Ben de ismini bilmiyorum ki.
Bu ne? Ha? Ihlamur.
Ya.
Yes.
Evet arkadaşlar, Arda üçten üç taneden birini bildi. Bak şimdi ikincisi gelsin o zaman.
Evet, gelsin o zaman.
Ha tamam gelsin.
Geldi.
Geldi önde.
Oo bu ne ya?
Bunu tadabilirsin de koklayabilirsin de. Sana bağlı.
Tamam.
Bir şey kırılabilir.
Ah. Ağzım. Bu ne ya? Bu yuvarlak gibi bir şey.
<laughs>
Şeker değil. Arkadaşlar bu boncuk.
Hayır.
Boncuk değil. Bu ne ya?
Kurabiye gibi bir şey.
Kuru.
Taş. Yok.
Tövbe ne taşını.
Bir hakkını kullandın, bu son.
Evet, bu son. Bunu da bilemezsen ceza.
Bu ne ya? Abi bu ne ya? Nohut.
Evet.
Yes be.
Ceza yok.
Vallahi bir an aklımdan çıktı arkadaşlar ha.
Üç taneden ikisini bildi. Şimdi üçüncüsü gelsin o zaman.
Evet. Üçüncü gelsin.
Bildiğimden değil yani.
Geldi. Geldi.
Önünde.
Önünde.
Geldi mi?
Evet.
Hı hı.
Ha bu mu?
Evet.
<laughs>
Bir bakalım.
Sert bir şey bu. Yiyecek değil o zaman. <laughs>
<laughs> Niye sıra bu yiyecek değil.
Arkadaşlar bu dizlik. Futboldaki dizlik.
Doğru. Üçte üç yaptın.
Evet.
O zaman geçelim.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Başla.
Ben
Evet arkadaşlar, eşitliği bozabilmek için dört tane eşya gelecek ama teker teker gelecek. Her hepimize. Bakalım birisi elenecek ama o kişi kim olacak?
Evet.
O zaman ilk Göksu'yla başlıyoruz. Göksu'nun eşyası gelsin.
Gelsin.
Göksu geldi eşya.
Geldi bile.
<laughs> No. Nasıl bir şey acaba?
Ben bunu biliyorum.
Ne bu?
Okula götürmüştüm.
Ha.
Hem de e, afet için depremlerde.
Nasıl bir şey bu?
Bu müzik çalar gibi bir şey.
Müzik çalar değil.
Tabii yeni nesil bilmez bu tür şeyleri.
Evet, bir tane kaldı son hakkım.
Ce- net cevabını söyle.
Evet. Yoksa bulabilecek mi acaba? Yoksa?
Onun ne olduğunu anladı da ismini
Evet.
Evet.
Radyo herhalde.
Radyo. Bravo arkadaşlar. Göksu bildi.
Göksu için ceza yok.
Şimdi sırada Furkan'da.
Evet arkadaşlar, sıra Furkan'da. Bir şansı var.
Evet.
Bunu bile, bilemezse artık ona ceza. O zaman e, Furkan'ın eşyası gelsin.
Evet. Geldi.
Bunu bilir bence.
Bakalım Furkan bilebilecek mi?
Furkan, bunu koklayabilirsin de yiyebilirsin de.
Evet.
öpebilirsin de.
Bakalım Furkan bilebilecek mi?
Mu.
Ne bu Furkan?
Furkan iyi düşün. Yanlış söylersen çünkü ceza.
Evet. Furkan tam da tersini gösterdim yani arkadan.
Hmm.
Çok güzel duruyor şu an. <laughs>
Ay.
A- ayakları var.
Evet.
Evet.
Bebek mi?
Bravo arkadaşlar.
Bravo.
Furkan da bildi. Furkan cezayı almıyor arkadaşlar. Şimdi sırada Elif.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif'te sıra. Bakalım Elif bilecek mi? Gelsin. Geldi.
Bu mu?
Evet. Evet, sana Elif.
Bunun bu böyle sert bir şey.
Evet.
Burada bir şey. Bunu şu an tahmin bile edemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bu ne?
Zor bir şey ya.
Sert ama bu.
Evet.
Yiyebilecek bir şey de değil.
Evet.
Buradan bir yeri var ama kesin yanlış bileceğim ben bunu.
Tahminin var mı?
Tahminim de yok ki.
Tek hakkımız var.
Delikleri var mı burada? Hayır.
Evet.
Benim hiç tahminim yok. Doğru nasıl bileceğim ki ben?
E, iyi bakacağız yani. Ne bu?
Bu vallahi arkadaşlar bulamayacağım ben kesin. Pes edebilir miyim? Ama bir dakika.
Bir tahminde
Tahmin mi?
Bir tahmin yap.
Tahminim de yok ki.
dibini şöyle bir
Burada bu ne?
kopya ver. Arda.
Bence ben bunu da pes edeceğim ama.
Yani bu nasıl bir şey olabilir? Yapısı bir değişik ol yani bir.
Evet, yapısı böyle şekil şukulu.
Evet, değil mi?
Beşe kadar sayıyorum.
Beş.
Tuzluk. Değil mi?
Yanlış maalesef.
Maalesef.
Ee, neymiş?
Aç gözünü. Gözünü. Ampul.
Şimdi Arda'nın da kaybetmesi lazım.
Lambaymış.
Evet.
Ee,
Evet arkadaşlar.
O zaman bana ceza var.
Eğer bilirsem Elif'e ceza ver. Eğer bilemezsem ikimizi cezayı yiyeceğiz.
Evet, dayı, Elif'in dayısı arkamdan Arda'nın da bilmemesi lazım dedi ama maalesef öyle kaçar maçar yok Mehmet Bey.
Aynen. Öyle bir şey yok. Evet.
Evet arkadaşlar, sıra Arda'da.
Evet ar-
<laughs>
Ya Elif devam et, devam.
Tamam. Evet arkadaşlar, sıra Arda'da, bakalım bilebilecek mi?
Devam edin, devam edin.
Bence bunun bileceğine imkan yok yani. Önde.
Evet.
Final olduğu için ikisi de heyecanlı.
Abi, bismillah, bir şey dökülmedi değil mi?
Açılıyor evet.
Ha tamam.
He, güzel. Kokusu güzel kokuyor. Arkadaşlar ben bunun direkt tahmini söylüyorum. Ayakkabı boyası.
Aa, olamaz.
Yes be! Bu işte.
Ben ceza alıyorum.
Evet, çok basit oldu sanki gibi geldi.
Ayakkabı kokusundan hemen anladım arkadaşlar.
Ama onu tahmin edemedik biz.
<laughs> Evet, o zaman cezayı biz tahmin şey biraz konuşalım kendi aramızda, sonra gelelim. Evet arkadaşlar, belirledik cezayı. Cezamızı söylüyorum.
Evet.
Söylüyorum. Şarkı söyleyecek arkadaşlar.
Evet.
Şarkıyı kendisi seçti. O zaman başlasın ya.
Evet, başlasın önce.
Ya hiç başlamak istemiyorum. Neyse.
Hadi. Heyecanlanma, rahat ol.
Elif! Elif! Elif!
Tamamdır. Bir, iki, üç. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. <laughs> Durmadan aşka büründüm. İnandım yanılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm.
Bravo Elif.
Ay. <laughs> Yeter bu kadar. Yeter. Yeter mi?
Erozyon.
İstersen devam et.
Bu kadar yeter.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Biz çok eğlendik çekerken.
Evet.
Sizlerin de inşallah eğlenmişsinizdir. Biz çok güldük. Kamera arkası bile çektik arkadaşlar.
Evet.
YouTube'da gelecek videoda.
Evet.
Ee, bakalım. Güzel oldu video yani.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Şimdi Elif'e bırakın.
Çocuklar, sözünüzü e, kesmek istemezdim.
Evet.
Bizim de size bir ufak, çok ufacık bir sürprizimiz var.
Evet. Ha.
Hepinizin gözlerini bağlayacağız.
Tamam.
Ama biraz sonra.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Tamam, siz kapanış e, konuşmanızı yapın.
Tamam.
Sonrasında da gelsin bakalım.
Yapayım mı?
Evet, kapanış kap, yapın.
Tamam. Evet arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyoruz. Ee, buradan sonra ben Elif'e bırakayım ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Artık yani artalım, yirmi sekiz aboneyim.
Evet. Arkadaşlar benimkisi de yüz oldu. Haydi artalım arkadaşlar. Biz böyle artık bir ekip olduk. Şimdi Göksu konuşsun.
Kanallarınızı söyleyin tekrar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Çok eğlendik çekerken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yine de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi Furkan'da.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Ay.
Kanalınızı söyleyin.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Evet çocuklar, uzun bir videonun ardından ufacık bir böyle bir sürpriz hazırladık.
Açtım ya.
Gözlerinizi açabilirsiniz. Furkan zaten dayanamadı, açtı.
Oo.
Oo.
Ben bunu istiyordum. Bunun tadını en seviyorum.
Bayağı iyi bir sürpriz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ben bunu istiyordum.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kameranın arkasında arkadaşlar gerçekten bir sürü kişi var.
Ama ben bunu alayım.
Bu videoda bize çok yardımcı oldular.
Evet.
Evet.
Hepsine teker teker teşekkür ederim.
Önemli değil.
Çok eğlendik. Daha da inşallah böyle videolar çok gelecek.
Aynen.
Evet.
Evet.
Beklemede kalın diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.